Merhabalar, ben Ayça. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün fırında kremalı kıymalı patates tarifiyle karşınızdayım. Ön hazırlığımı yaptım bile. 4 adet patatesi görmüş olduğunuz şekilde soydum, doğradım ve borcamıma koydum. Şimdi içerisine biraz zeytinyağı ekliyorum. Karabiber döküyorum. Ve tuz ilave ediyorum. Bütün malzemeleri şöyle önce güzelce bir yedirerek karıştırıyorum. Bu aşamada elinizi de kullanabilirsiniz. Fırını 200 dereceye ayarladım. Patateslerin üzeri kızarmaya başlayana kadar pişireceğim. Tavama biraz sıvı yağ koydum. Çok değil çünkü patatesleri de yağ eklemiştik. Çok yağlı olmasını istemiyorum. Ocağın altını orta ateşe getirdim. Şimdi önce 250 gram kadar kıymamı güzelce kavuracağım. Kıymalar renk değiştirdi gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine bir adet doğradığım soğanı ilave ediyorum. Tuzunu ekliyorum. Tuz miktarını damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Toz kırmızı biber ilave ediyorum. Karabiber ilave ediyorum. Ve soğanlarla birlikte kıymaları da güzelce kavuruyorum. Kıymalı harcımız güzelce sotelendi. Ocağımın altını kapattım. Evet, patateslerin üzerleri kızardı. Fırından aldım. Fırını kapatmadım. Şimdi üzerine şöyle kremamı döküyorum. Bir paket krema kullanacağım. Kremamı da güzelce yaydım. Şimdi artık kıymalı harcı işin içerisine ilave edebiliriz. Kıymamızı da yaydık. Şimdi şöyle biraz kaşar peyniri rendesi de ilave ediyorum. Ve tekrar peynirler eriyip güzelce kızarana kadar fırında pişiriyoruz. Evet, yemeğimiz hazır. Deneyecek olursanız şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.